Tinky Minky Kukuli üç dev sürpriz yumurta açıyor. Çılgın suratlar haylaz. Çizgi film kahramanlarımıza acaba hangi oyuncaklar çıkacak? Bu haylaz sürpriz yumurtaların üzerindeki çılgın suratlardan en haylazı kim sizce? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Bu gibi görünüyor, dil çıkartmış. Hadi ondan başlayalım. Kukuli yumurtasını çok sevdi. Hadi bakalım Kukuli ne çıkmış sana? Üzerinde ayıcık oyun hamuru kalıbı olan yeşil bir oyun hamuru çıktı. Daha neler çıkmış bakalım. Mavi bir merdane. Emoji puzzle'ı. Paçito patlayan şeker. Karışık meyve aromalı. Ve stickerlar. Burada başka renk oyun hamurları da var. Mavi, sarı, kırmızı. Oyun hamuru kalıplarımıza bakalım. S harfi. Songül'ün S'si. Sizin baş harfiniz hangi harfle başlıyor? Bakalım burada var mı? K harfi. F harfi. M harfi. Bu şekil nedir acaba? Neye benzetiyorsunuz? Bir araba. K harfi. Bir kaplumbağa. Hilal şeklinde ay. Hadi Kukuli birlikte şarkı söyleyelim. Parmak ailesi şarkısı Finger Family Song. Kocaman bir ağız yapalım elimize. Ve işte bu çıkartmaları kullanalım. Bu bebek olsun.
Bu baba olsun. Bu kalpli gözler anne olsun. Bu kız kardeş olsun. Ve bu da erkek kardeş olsun. Finger Family Song. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Şimdi Kukuli ile birlikte Parmak Ailesi şarkısını Türkçe olarak söyleyelim. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Learn colors. Green, red, blue, yellow. Türkçe renkler: yeşil, kırmızı, sarı, mavi. Sırada Tinky'nin turuncu dev sürpriz yumurtası var. Crazy Face, haylaz. Bu kalp sizler için gelsin. Aa, neler çıkmış bana çok merak ediyorum. Hadi birlikte bakalım. Harika bir emoji puzzle. Aa, bu Minky'nin sürpriz yumurtasının üzerinde olan emoji değil mi? Ta kendisi.
Mavi bir oklava. Paçito patlayan şeker kola aromalı. Mavi, mavi oyun hamuru. Üzerinde de kelebek var. Sarı oyun hamuru. Üzerinde ayıcık var. Yeşil, yeşil oyun hamuru tıpkı Tinky'nin gözleri gibi yeşil. Kırmızı, kırmızı oyun hamuru ve üzerinde tren resmi var. Bakalım daha neler varmış. Ve emojiler. Ayrıca bununla kumbarada yapabiliriz sürpriz yumurtamızı. Turuncu sürpriz yumurtanın içinden turuncu renklerdeki harfler çıktı. J harfi. Bu bir konuşma baloncuğu. Yarım ay. A harfi. Böyle V harfi de olabilir. Üç rakamı. Yine bir konuşma baloncuğu. P harfi. Bu bir ördek olabilir mi? Nedir bu? A bir yunus balığıymış. Ayrıca harfleri de şekilleri de öğreniyoruz böylece ve rakamları tabii ki. Tinky ile birlikte renkleri tekrar edelim. Mavi, blue, sarı, yellow, yeşil, green, kırmızı, red. Finger family song. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Şimdi Kukuli ile birlikte Parmak Ailesi şarkısını Türkçe olarak söyleyelim. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Minki'nin dev sürpriz yumurtası. Bakalım bana ne çıkmış arkadaşlar. Bu haylaz yumurta açarken Songül ablanın elinden kaçtı. Çok komik. Siz de benimle birlikte güldünüz mü? Aa, bana da Tinky'nin sürpriz yumurtasının üzerindeki resim çıktı. Mavi merdane. Paçito patlayan şeker karışık meyveli. Sarı oyun hamuru. Üzerinde de bir şapkalı çocuk var. Mavi oyun hamuru. Üzerinde tren resmi var. Kırmızı oyun hamuru ve üzerinde çok tatlı bir çiçek resmi var. Aynı zamanda oyun hamuru kalıbı bunlar. Bir kuş, yeşil oyun hamuru. Ve emojiler. S harfi, M harfi, yarım ay, bir fil, D harfi, T harfi, mavi, sarı, kırmızı, yeşil, green, red, yellow, blue. Minky, madem benim sürpriz yumurtamın üzerindeki resim sana, senin sürpriz yumurtanın üzerindeki de bana çıktı, değiş tokuş yapalım mı? Yani takas yapalım diyorsun. Hı hı. Tamam, olur. Şimdi oldu. Paylaşmak ne güzel. Üç dev sürpriz yumurtanın içinden çok şirin çok tatlı şeyler çıktı. Peki şimdi size bir soru. Bu J harfi kime çıktı? Kukuli'ye mi? Tinky'ye mi? Minky'ye mi? Cevapları yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.